Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir mekik oyasının yapım aşamalarını paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Köşedeki zil butonuna da basarsanız yüklemiş olduğum videolardan anda haberdar olabilirsiniz. Bugünkü modelimizi ister kaydırma, isterseniz alt ipi tekniğiyle rahatlıkla uygulayabileceğiniz bir model. Modelimizin yapımı çokça sorulmuştu. Modelim alt ipimizi ben yeşil kullanıyorum. Şundan dolayı yeşil kullanıyorum. Modelimizin iç kısmı yeşil olduğu için ortasında yeşille saracağım için alt ipini yeşil kullandım. Yoksa alt ipi görünmüyor. Dilediğiniz renkte de kullanabilirsiniz. Ortasını sardığımız modellerde alt ipini aynı renk kullandığınız zaman işlem bittikten sonra rahatlıkla sarabilirsiniz. Eğer siz isterseniz ki ben orta kısmını saracağım, aynı renkle saracağım. Benim modelimde öyleydi. Siz dilerseniz ki üstüne kullanacağınız renklerden biriyle de orta kısmını sarabilirsiniz. Modelimize başlıyoruz. Alt ipimizi şu düğüm attığımız yere şu şekilde iki parmağımıza tutuyoruz. Şu şekilde şöyle mekiğimizi bırakalım. Şöyle. Şöyle bir tekrar göstereyim. Şöyle. Mekikteki ipimizi çok uzun tutmazsak daha güzel oluyor. Şöyle bir alttan bir üstten ilmeğimizi attık. Tekrardan bu halkanın içinden ipimizi çekiyoruz. İplerimizi kenara alalım. Sonra kullanacağız onları. Şöyle tekrardan bir halka daha oluşturduk elimizde. İkinci halkamızı da oluşturduk. İpimizi şu elimize geçirdik ve şuraya oynayan kısma değil, hareket eden kısma değil, buraya 16 tane kadar ilmek atıyoruz. 1, 2, 3, 3, şu 4, şu 5, şu 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bakın. Buraya tekrar 5 tane pırpır yapıyoruz. 1, 2 arasına 2 ilmek attık. Tekrar ikinci pırpırımızı yapıyoruz. Bakın 2, 1, 2, şu 3, 3, şöyle hareket ettirelim aynı. 2, 3, 4, şu 5, 1, 2, tekrar bu kısmı burada yaptığımız gibi 16 tane kadar daha ilmek atıyoruz. 7, 8, 16 tane kadar ilmeğimizi yaptık. İpimizi sıkıştırdık işlemimizi ve şuradan şu alt ipimizi çektik. Bakın. Bu işlemimizi yaptık. Tekrar bu halkamızın içinden elimizi ipimizi doluyoruz. Ve bu işlemimizi 3 defa tekrarlıyoruz. Aynı işlem, aynı tekrar aynısını yapıyoruz. Ben üçünü tamamlayıp geliyorum. Bakın 3 aşamasını da tamamladım. Tekrar ipimizi bu halkanın içinden, bakın aynı halka duruyor. Halkanın içinden tekrar elimizi ipimizi doluyoruz. Şu kısmını biraz iyi sıkalım. Tekrardan buraya halkanın içinde tekrar bir halka da oluşturuyoruz. Aynı az önceki yaptığımız gibi buraya tekrar 16 tane kadar ilmek atıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 16 tane ilmeğimizi attık. Buraya bir tane minik pırpır yapacağız. Şöyle göstereyim. 16 ilmek attık. Şuraya minik bir pırpır yapacağız. Yazmaya tutturmak için yapılıyor burası. İki, aynı diğer tarafına da 16 tane ilmek atacağız. Bakın. Çektik. Çevirelim. Tekrar ipimizi çektik. Şu şekilde. Tekrar bir halka da oluşturuyoruz. Aynı işlemi iki tane yapıyoruz. Yazmaya gelen kısmı burası. 4, 16 tane tekrar ilmek atıyoruz. 16. Tekrar buraya minik bir pırpır daha yapıyoruz. Bakın. Diğer taraftaki gibi. Diğerleri gibi mesela buradakiler kadar büyük yapmıyoruz buradaki pırpırı. 16 yaptık ve çeviriyoruz modelimizi. Şurayı çektik ve şimdi de bu ipi çekeceğiz. Bakın. Şu ipimizle İpimiz kilitlendi. Şu şekilde. Bakın ipimizi çektik ve alt mekiğimizdeki ipimi de kestik. Alt ipinde kalan ipimiz bakın. Şu şekilde göstereyim. Şöyle sağ kısmından şöyle önce şöyle bir üstten sonra şuradan alttan geçiriyoruz. Tekrar şu aradan üste geçiriyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Tekrar buradan, tekrar buradan, tekrar şuradan geçiriyoruz. Şuradan, tekrar buradan. Bakın. Bir alttan, üstten, bir alttan, bir üstten. Bakın. Şöyle. Çokça soruluyor aslında bu orta kısmı nasıl sarılıyor diye, nasıl uygulanıyor diye. Şu şekilde bakın. Aslında çok basit, hiçbir zorluğu yok. Şu şekilde bir alttan şu bir üste geçirdik, bir yanındakinin altından geçirdik. Bakın. Şöyle tutalım, bir alttan, şuradan aralardan üstten, bir alttan bir üstten. Çok basit. Göz kararı, siz ne kadar isterseniz o kadar sarıyoruz. Bir alttan bir üstten yani. Ben çokça mesela kimisi çok sarıyor, kimisi az sarıyor. Ben orta halli sarma taraftarıyım. Yani çok minik de değil. Ama çok da modeli kapatacak kadar da sarmıyorum. Modelimizi tamamladık. Orta kısmı bakalım. Bu kadar yeterli olacaktır. Ve modelimizi çevirelim şu şekilde. Burası için bir ben kendim şu şekilde kullanıyorum. Şöyle söyleyeyim. Bu ipi buradan kesip de burada hemen ucunu yakmıyorum. Şuradan ipimizi birazcık iğnemizi alalım. Ben her motifte tek tek bu uygulamayı yapıyorum. Müşterilerim de çok memnun kalıyor bu şekilde işlerimden. Çünkü ben kendim de mekik oyası kullandığım için bunları direkt kesip de yapıştırdığımız zaman birkaç gün içerisinde bunlar çıkma yapabiliyor. Ben iğnemizi iğne oyasındaki gibi burada bakın şu şekilde ipimizi aldım. Buradan düğüm atacağım şu şekilde. Siz kesip de uygulayabilirsiniz. İğne oyasındaki gibi şuraya Hepsine tek tek bu şekilde düğüm atıyorum ben. Erinmeyin çünkü işiniz ne kadar sağlam olursa o kadar uzun ömürlü ve kullanışlı olur. Şimdi ipimizi kestik ve buradan hiçbir zaman oyanız eskiyene kadar sökülmeyecektir. Bakın. Şu şekilde göstereyim. Bakın arkası da bu şekilde. Direkt kesip yapıştırmıyorum. Şimdi gelelim üzerine modelimizin. Ben pembe ile krem kullanacağım üst kısmı için. Yeşille işimiz bitti. Elimize dolaşmasın. Alalım ipimizi geriye. Şimdi şöyle göstereyim. Dilediğiniz renkte alt ipi kullanabilirsiniz. Görünmüyor. Ben üzerine kaydırma işi de biliyorum. Alt ipi tekniği de bildiğim için her iki teknikle de uyguluyorum üzerine. Kaydırma biliyorsanız kaydırmayla da daha rahat olabilir. Bilmiyorsanız da alt ipi tekniğiyle de yapabilirsiniz bu işlemi. Şu şekilde keseyim ucunu. Kalabilir, sonradan hepsini bir de kesebilirsiniz. Sizin yapılışınıza kalmış bir şey biraz. Ama temiz iş her zaman iyi olur. Şu elimizi alalım. Şöyle alt ipini elimize doladık. Bakın. Bunu kaydırma bilmeyenler için gösteriyorum ben. Şu alt ipini şu şekilde parmağıma doladım. Kaldıralım biraz. Bir alttan bir üstten ilmeğimizi attık. Elimize geçirdik. Buraya 20 tane ilmek atıyoruz. 6 16 20 oldu. Şimdi motifimizi elimize alıyoruz. Şu şekilde tutuyoruz. Bakın. Burada şu baş kısma yapacağım. Ortaya kremler yapacağım için şöyle göstereyim size. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane pırpır var. 1, 2, 3, 4, 5. Şu iki baştaki boş kalacak. Şu 1, 2, 3 taneye 3 tane fıstık yapacağız. Küçük. Şuradan bakın alt ipimizi. Bakın şuradan şöyle alt ipimizi şu şekilde göstereyim. Bakın içinden şöyle geçirdik. Şu şekilde. Alt ipimizi şuradan tekrardan bu tarafa 20 tane ilmek atıyoruz. 2, 3, 4, 5. Şu şekil çevirip işliyoruz bunda. 6, 7, 8, 9, 10, 19, 20. Bakın. Bu şekilde motifimizi ekliyoruz. Siz kaydırma tekniği de yapabilirsiniz. Bu teknikte de yapabilirsiniz. Bakın şu uçlarda kesip bakın. Şu şekilde. Modelimiz bu şekilde oluyor. Şimdi bu video çektiğim için biraz daha şey durabilir. Ben modelimizi tamamlayıp geliyorum bu kısmını. Modelimizin ikinci pırpırın fıstığını da yaptık. Modelimizin ben daha önce yapmış olduğum modelimi göstereyim size. Şimdi buraya bu kısma dedik ki iki başındaki pırpırlar boş kalacak. Ortasındaki 3, 1, 2, 3 şuraya yanına bir tane daha gelecek. Şu şekil olacak bakın hanımlar. Modelimiz. Çok sorulmuştu. Ortasında da krem kullandım. Aynı buradaki teknikteki gibi. Bakın. Orta kısmındaki yaprak 3 yaprak bu şekilde oluyor. Modelimizin bitmiş hali böyle. Ben daha önceden yapmış olduğum model. Sizler de deneyip yapabilirsiniz. Yazmalarınız da çok hoş. Özellikle de düz yazmaları çok yakışacak bir model. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar bir videoda görüşmek üzere.